Seni parçalara ayıracağım, kaç. Hayallerimi benden çaldın. Her geçen gün umut ve duygularımı elimden aldın. Hepinizin o kafatasını duvara vurup patlatacağım. Açılan yaranın içine dinamit topumu sokup patlatacağım. Beni çekemeyenler ve kendi kendine ikiye bölüp kendi kendine back vokal yaptıracağım.
Nefret edin
benden, ben de nefret ediyorum zaten senden. Değişemem, ben doğuştan katilim ezelden. Seni
yana.
Ya çıkalım ya, çıkalım şöyle biraz testosteron basalım oraya. Sahneyi izle. Birazdan orayı yakacağız. Yakacağız orayı birazdan. Tamam mı?
Geriye bakma silahlı, belki yalanlar hiç olmaz. Benimle atla bana söz ver, sonra kaçma hadi derler. Sonradan gelir ya, çiz planla bilesi. Yine çok zor inanmak kötü, toplanma bir dakika. Hayır rap game olarak adını saymayın. Hayır diyorsa bana bırakayım. Ayın biri gibi gün yüzüne çıkarayım. Ayın arayışında değilim. Karanlıktayım. Tabii fikirlere güven hepsi benim alayım. Bana hak olarak görür ölümüne bana kayıp. Ayın zenginlikle vurulup ayı alayım. Çocuklarımı bile evet değil sever o parayı. Sen ileri gözü bariyere çarpma. Görüven hazirlisi gelecekte barikatla. Benim nefretisi bana değil karalara mahallenin çocuğunun ciğerini barikatla. Benim mahalle bana demek ki kapla. Hele bir de fukaraysan ıslarak bir hafta. Yaşamanın amacı ne bir hafta. Bataryalar aşağı bak bir hafta. Devlet hemen bulasak soruyu. Vakitten üretimi cinayete bak ve uyu. Fikir olarak gelecek nesil için ama böceklerimi düşünsel olarak ne bak basıyor. Peşinden yola göbeğimin ilk tozuyum. Bana çok üzerine kalsa boyu. Varsa koyun ama varsa yolu açan bir araba gibiyim. Ama diye seyirler kesin ölüm. Bu şehrin karanlık hipnozuyum. Evrenin gündemi mahallenin gettosuyum.
Böyle Kartel'i dinliyordum mesela. İşte daha sonralar Fuat abiyi falan dinliyordum. Böyle hani ben de yapmak istiyordum. O kadar enteresan geliyordu ki o ritimler bana. O 90 BPM bım bım pş, bım bım pş, bu ritim çok böyle gaza getiriyordu beni. Hoşuma gidiyordu. Kanım kaynıyordu. Çünkü onun öncesinde öyle bir ritim duymamıştım. Yani klasik bildiğimiz işte Türkçe pop, işte yabancı abidik gubidik şarkılar falan filan ama öyle bir ritim duymamıştım. Yani onu ilk duyduğum zaman harbiden böyle kanıma işledi ya, bunu dedim ben de yapmalıyım dedim. Ben de yapabilirim dedim. Daha sonra babamın böyle İsrail'den getirdiği, İsrail'de çalışıyordu babam uzun yıllar. İsrail'den getirdiği böyle bir ayva teyip vardı. İşte bir kısmında Kartel, bir kısmında abidik gubidik diye tabir ettiğim müziklerin içinde bulunduğu bir kaset. Ona böyle amatörce bir şeyler söylüyordum ama müzik olarak addetmeyelim bunu. Sadece böyle duyduğum şeyleri söylemeye çalışıyordum yani yapabildiğim kadar. O çok hoşuma gitti. Daha sonra kopamadım ondan. Hatta ben çok da uzun bir zaman dilimi değil. Böyle ilk mikrofonumuzu, bize ait mikrofonu aldığım zaman böyle dersten koşarak eve geldim. Mikrofonu öptüğümü hatırlıyorum böyle. Ya seninle çok güzel işler yapacağız dediğimi hatırlıyorum böyle.
Şöyle onu bağlama noktası önemli. Yani işte birinde TRT Çocuk'ta çizgi film yapan bir animatörüm. Birinde de underground'da böyle kan <laughs> tehlikesi açan, bunu şakasına söylüyorum.
Ne ki lan o ağzındaki çıkar olma acı nasıl söyle bana bu beyine gömdü gün ölen kaçıncı hasım. Zor ağır başım cefası masada kabarık bir hesap, elde hiçbir şey yok, mezar taşını dahi borç alırsın. Yoğunlaş iyice kal bir kemikleri düşün.
Yani lirikleriyle böyle sert battle konseptli genel olarak. İşte iç dünyası olsun, işte sosyal ortamı olsun, işte politikası olsun, magazin olsun, her şeyiyle böyle bir saldırgan müzisyen görünüyor.
Bunun hesap masasından çıkartılacaktır kötü huyun. Dikkatini toparla yine kaldın teke, elbette ki hüküm kuracaktır bileğini büken. Cinnet için daha çok vaktim var bütün ömür.
Ama bunların bağlandığı noktalar var. Mesela atıyorum şöyle. Sonuç olarak birinde çizgi film yapıyorum, görsel bir şeyler yapıyoruz. Onun <clears throat> karşıtı olarak da mesela müzik yapıyoruz. Bu genelde kliplerle birbirine iç içe geçiyor. Ya da atıyorum bir tasarımda, işte bir afişte, bir ne bileyim albüm kapağı tasarımında bir noktada o devreye giriyor yani. O yüzden birbiriyle bağlantılı haldeler.
Hala kal diyorsan. Sen hep kapının ardında kasılarak, korkuların aklında kasılarak, duramaz o cesur adam seni sorar, bekle yarınlar. Sen hep kapının ardında kasılarak, korkuların aklında kasılarak, duramaz o cesur adam seni sorar, bekle yarınlar. Sen hep kapının ardında kasılarak, korkuların aklında kasılarak, duramaz o cesur adam seni sorar, bekle yarınlar.
Mo, A. Geldi baba geldi ya. Abiyle yan yana çeksene bizi.
Evli şeyi yok mu? Bir evli havası yok mu yüzünde Fuat abi?
Olayımız bu ya.
Asıl belgeselci burada işte.
Batarya Company aslında işte 7 kişiden oluşan bir oluşum. Bizim amacımız şuydu, hani güçlerimizi birleştirelim, bir araya gelelim ve beraber bir şeyler yapalım. Ve daha sonra 2 yıl önce işte Batarya Company'yi fiziki olarak işte bir stüdyo halinde açtık. Ve bir albüm yaptık. Stereotype adlı bir albüm.
Her gecenin bir sonu var. Uyan artık yavaştan. Yürek olmazsa olmaz. Her gecenin bir sonu var. Uyan artık yavaştan. Yürek olmazsa olmaz.
Ve ayrıca onların her bir MC'nin, her bir beatmaker'ın da kendi işlerine devam ediyorlar. Yani solo bireysel projelerine de devam ediyorlar. Yani bir aradayız diye sadece hep beraber müzik yapmıyoruz. Herkes kendi kariyerine de ekstradan devam ediyor.
Sebebini sorma. İstersen canlar doğmaz, doğmaz, doğmaz. Kendini Yeni pencerelere gidiş olmaz, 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 olmaz. Serserileri velvelelerden bile kurnaz. Bir geminin korsanları var diye Ali İsmail'den korkmaz.
Dünya piyasasında böyle değil de Türkçe rap piyasasında böyle bir sıkıntı var. Genelde genç ergen yaşta insanların, çocukların dinlediği bir müzik. Bilinen kitlemiz, yani Türkçe rapçilerin bilinen kitlesi işte 10 yaşından herhalde 20 yaşı arası falan böyle öyle bir dengesi var. Değişiyor kısmen. Yaş kitlesi küçük olduğu için senin söyleyeceğin sözler ya da kullanacağın kelimeler, işte anlatacağın konular, takınman gereken tavır ya da artık nasıl hissediyorsan, bu müziği nasıl yapmak istiyorsan bunların hepsine şekil veriyor. İstesen de istemesen de şekil veriyor. Özellikle şimdi söz konusu ben olduğum için söylüyorum bu noktada. Beat'i de, lirikleri de, kaydı da, mixi de, kapak tasarımını da, afişini de, her şeyini ben kendim yapıyorum. Başlıyor muyuz? Evet. Bir dakika o zaman şöyle yapalım. Niye okuyayım onu? Yeah. <clears throat> Rahme düştü hayat, sonra kahpeleşti baya. Zevkle seviştim, acıyla gerçekleşti kurduğum hayal. Dayakla saldım iplerimi, dayatmasan güzel de aşk o ilk öpüşte sanki ayak basan bendim aya. Bayatma sal okul, ben ertesinde gömdüm o boku. Herkesinden al getir kereste bilgi lokumu. Bir sürü çıkmış ile bir yola koyul ki kontak kapatman kolay olsun. Tanrım olanlara bak, rezil etti kulun kulunu. Meziyettir akademik bir kariyer olamayan da düzenin gereğinden ötürü başlar baliye. Taşlar yerini bulsun diye ben elimi kolumu sıvadım emme yapacak fazla bir şey yok. Maalesef jenerasyonun beyni bariyer. Yüzümüz medeniyetten nasibini hiç almamız sizin. Bu kez o bomba haberi patlanaydı sıraya dizil. Böbrekte yara izi, rap için vermez analizin. Bambaşka bir uğraş bul bırak yapsın analizi. Dur. Hayal kurup oyalama, yarın çok parlak o rol yapana. Karın ağrısı gelecekte yalan, bu bir karmaşa bak geçmişte yanar diga dur. Hayal kurup oyalama, yarın çok parlak o rol yapana. Karın ağrısı gelecekte yalan, bu bir karmaşa bak geçmişte yanar. Asosyal böcekler mahkum bu dört duvarda. Medet um hayallerine kavuş derhal kovada dört dumanla.
Televizyonda meşru çıplak dom almak, USA'den otel hormon kanınız eksik al yuvardan. Al yuvarla alkol rüyalarına renk getir demek bir cennet uyuşturucu cankilere melek tekin. Bu ortam pek tekin değil ki mermidir yelekteki. Gel oku bu ekte gizli gerçekler senin yürektekin. Toprak testi oldu insan odun. Fiyatı nedir havası önemli kabriyonun. Var bir yolu zamane koyunlarına git teknende soyun. Paparazi merak etmez zam gelen ekmek ve suyu. Takıl sen milkshake türü biz sokakta içsek çürüm. İçeride beyin ölümü okullarda dirsek çürür. İçeride sevilmemenin baskısıyla yık dök paramparça et ki kervan yol alsın çayırda it ürür. Hayal kurup o yalama, yarın çok parlak o rol yapana. Karın ağrısı gelecekte yalan, bu bir karmaşa bak geçmişte yanar diga dur. Hayal kurup o yalama, yarın çok parlak o yapana. Karın ağrısı gelecekte yalan, bu bir karmaşa bak geçmişte yanar niga dur, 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 dur. Böyle bir şey. Rap dinleyin. Gerçekten güzel rap dinleyin yani.